Arkadaşlar bugün yeni bir arkadaşımız var.
Adım Berra.
Merhaba Berra. Bugün Berra'yla çok güzel şöyle bir seri var. Senin seçimin diye bir şey var. Çok güzel. Size bugün onu tanıtacağız. Hadi. Şimdi burada herkes kim olmak istediğini seçsin. Bakın siz herkes kim olmak ister? Bunlar mı olmak istersiniz, bunlar mı olmak istersiniz? Seçin. Ben bu kız olmak istiyorum.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, ben bu kızım. Ben bu kızım.
Ben de bu kızım.
Şimdi yine sayfamızı çeviriyoruz. Şimdi biz herkes şatosunu seçsin. Ben gizli ev. Bakın şurada bir gizli ev var. Ben gizli ev seçiyorum.
Ben bunu seçiyorum.
Şatoyu seçti Berra. Ben de şuradaki gizli evi seçtim. Şimdi süper gücün ne olmak istersin? Ben ne isterim? Ben ok atmak isterim. Berra da şarkı söylemek dedi. Kime yardımcı olmasın? Ben bunu istiyorum. Berra sen?
Bana.
Berra da bu atı seçti. Nereye gitmek istersiniz? Ben labirent diyeceğim. Berra'la aynı şeyi seçtik. Şimdi baştan biz bu labirenti çözelim. Hadi. Hop hop. Berra istersen sen labirenti çöz. Ben arkadaşlara gösteriyorum. Çöz. Ve Berra çıkışa vardı. Aracın ne olsun?
Evet.
Ben uçan alıyorum. Ben bunu dedim.
Ben de
Berra da uçmak. Yani kelebek kanadı istiyor. Benim karnım acıktı. Ne yiyelim?
Ben pasta.
Ben de lokum. Bakın şurada lokum yazıyor. Bu lokum. Hadi seçelim. Yanında eşya olarak ne saklamak istersin? Ben su tabancası istiyorum arkadaşlar.
Ben ise hikaye.
Sihirli bir kitap. Hangisinin karnına çıkmamasını istersin? Ben ejderha.
Ben hiçbirisi.
Ben ejderha derim yani.
Ben hiçbirisi derim.
Berra hepsi diyor.
Hepsi.
Yardımcının süper gücü ne olsun?
Ay.
Benim yardımcımın süper gücü küçülmek olsun.
Benim iki de.
Yine. Kiminle dans etmek istersiniz?
Bu arkadaşlar bakın.
Bak ben bu ikisi. Bu benim. Bu da yapacağım kişi. Berra sen.
Ben de şunu iki tane seçebiliyor muyuz?
Baksanıza benim yardımcım ne yapıyor? Ne?
İki tane seçebiliyor muyuz?
Seçemiyoruz.
No.
Berra az seçti. Hangi kitabı okumak istersiniz? Ben bunu.
Ben
Çizmeli Kedi ve Fasulye Sırrını okuyacağım ben.
benimki al
Alıcı. Berra'nınki de alıcı. Alıcı Sahero İngiliz harf var, okuyamadık da pardon. Benimki bu, Berra'nınki bu. Bakın bu arada benimki bu. Kırmızı başlıklı kız bunu okuyor. Berra'nınki de bu. Ok. Merhaba arkadaşlar, hikayemizin sonuna geldik. Eğer siz de bunu da almak istiyorsanız bu serilerinde bakabilirsiniz. Bye bye.